Merhabalar, Filizin Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çok şık, şeker bir bebek botuyla geldim. Bir önceki videomu izlediyseniz taban yapımı vardı. Bu videoda da devamını yapacağız. Botum anlatacak bir şey yok pek burada. Ben çok sevdim. Böyle küçük şeyler çok tatlı oluyor. Sizler de beğendiyseniz hemen örmeye başlayalım. Tabanı için bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Tabanımız hazır. İki zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Üzerine alıyorum. Bakın. Şöyle arkadan trabzanın beline dolayarak şuradan mesela böyle üstünden alarak bir, iki defa daha çıktım. Bir sonraki trabzan yine aynı şekilde. Şöyle çok yavaş göstereyim, hatta yakın gösteriyorum. Bir saniye. Evet. Üzerine aldık. Trabzan şöyle şu şekilde. Şuradan bakın önce isterseniz şöyle göstereyim. Tabii bu zor, bunu gösteriyorum şu an. Bakın. Zor olduğu için ben yapamadım. Bakın üzerine aldığım trabzanı böyle arka taraftan beline dolayarak bu şekilde arttırma, eksiltme yapmadan başladığımız noktaya kadar bu sırayı tamamlayalım. Yani buraya kadar bu şekilde örelim. Sıra sonuna kadar yaptım. Burada yaptığımız bir önceki zincire şöyle sabitliyorum. İki zincir çekerek bir üst sıraya çıkıyorum ve normal artık trabzan örmeye başlıyorum. Bu şekilde bu sırayı da trabzanlarla devam edelim. Başka bir işlem yapmıyoruz. Düz trabzan ikili devam edelim. Evet, üst kısmın ikinci sırası da bitti. Hemen onu yukarıya sabitleyelim.
İki zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Burada on tane trabzan yapıyorum. Daha sonra eksiltme yapacağız. Zincir hariç on tane trabzan yaptım. Şu kısımdayım. Şu kısmı yapacağız. Sanırsam iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. Hemen gösteriyorum. on bir tane ne yapacağız? Üzerine doladım. Şu kısımda arkadan beline dolamıştık. Buradan da beline doluyoruz. Bu şekilde bekletiyoruz. Tekrar üstüne alıyoruz. Bir sonrakine. İkisini çektim. Sonra bakın üç tane kalıyor. Bunu çekiyorum. Üzerine alıyorum. İkisini çektim. Tekrar beline doluyorum. İkisini çekiyorum. Sonra hepsini topluyorum. Tekrar gösteriyorum. Trabzanın beline doladım. Bakın. İki tane çektim. Tekrar üstüne doluyorum. Bir sonraki trabzana geçtim. Üzerine aldım. İkisini çektim. Evet, bu şekilde üç tane yaptık. on bire tamamlayalım. Evet. Şu görüntüyü, bu görüntüyü oluşturduk. on bir tane kesme işlemi yaptık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar üzerine alıyorum. Sıradaki trabzana normal bir şekilde tepesine batarak devam ediyorum. Bir üst sıraya çıkmayı yapmıştık zaten. Tekrar bu şekilde böyle devam edelim. Buraya kadar yapalım. Evet. Bu sırayı şöyle anlatayım. Zinciri saymıyoruz. sekiz tane trabzan yaptım. Bakın burada da kesme işlemi yapacağız.
Bir alt sırada beline dolamıştık. Burada beline dolama yapmıyoruz. Normal bu şekilde diğerinden de alıyorum. Kapatıyorum. Tekrar üstüne doluyorum. iki çekiyorum. Bir sonrakinden de alıyorum ilmeğimi, iki çekiyorum. Hepsini bir topluyorum. Bakın bu şekilde sekiz tane eksiltme yapıyoruz burada bu sırada. Bakın şu sırayı yapıyoruz. Şurayı. Burayı böyle devam edelim. sekiz eksiltme yaptıktan sonra tekrar sanırsam altıydı ama bakayım biraz da yaptıktan sonra söyleyeceğim. Evet. Bu sırayı da bitirdik. Bakın kaçıncı? bir, iki, üç, dördüncü sırayı bitirmişiz. Şimdi şurayı yapacağız. Bunun için şöyle önden göstereyim. En son burada bak, buradan kesme yaptığımız bir, iki hemen tutuyorum. Bakın içinden başlıyorum. Buraya ipimi sabitliyorum. İki zincir çektim ve ileriye bu şekilde trabzan yapalım. Ta nereye kadar? Şöyle örneğe bakacağım. Şu kesme yerine kadar yapalım. Oradan ben tekrar yine söyleyeceğim. Bakın burada bir alt sırada şöyle düzünden göstereyim. Burada kesme yapmışız. Ve bir üst sırada da bu şekilde çeviriyoruz, gidiyoruz ya. Neredeyiz? Kesmenin hemen yanındaki trabzanın tepesindeyiz. Şöyle göstereyim. Şu kesme yaptığımız, biz buradayız. Ve burada tekrar üzerine alıyorum. Kesme yapıyoruz burada. Artık biliyoruz bunu. Nasıl kesileceğini hemen hızlı şekilde yapacağım.
Tamam, doğru devam ediyoruz. Bir an tereddütte kaldım. Burada dört tane kesme yapıyoruz. Şu üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım. Bakın. bir, iki, üç, dört tane kesme yaptım burada. Burada bir trabzan yapıyorum. Bakın. Burada ipimizi sabitlemiştik. Buraya da bir trabzan yapıyoruz. Şöyle biraz sıkı istiyorum. Evet. Bakın böyle bir görüntü oldu. Yani burada başladığımız yere iki defa batmış olduk. sekiz zincir çekiyorum. Hemen çeviriyorum. Üstüne alıyorum. iki, üç, dördüncüye trabzan yapıyorum. Burası biraz püf noktası olduğu için burada durdurmuyorum videoyu. Yani bu sekiz zincir çektik. Şöyle ölçebilirsiniz. Daha geride isterseniz zincir sayısını da uzatabilirsiniz. İpiniz benim ipimden ince ise zincir sayısı tabii ki arttırmanız gerekiyor. Zincirlerim bitti. Bakın trabzana geldik. Kesme işlemlerimiz de bitti. Ve bu şekilde hepsinin tepesine birer tane trabzan yaparak Bu şekilde dönüyoruz. Şuraya kadar gelelim. Yani başlangıç yerimize kadar. Bakın buraya kadar geldim. Burada zincire de battım. İki zincir çekip hemen dönüp böyle tekrar trabzan yapmaya üzerine devam ediyorum. Şu ön bandını üç sıra olana kadar buraya yapacağız. Şimdi böyle bu şekilde geleceğiz. Buraya ikinci sırası olacak buranın. Tekrar döneceğiz. Buraya gelince bitireceğiz. Sonra düğmesine geçelim. Evet. Ben bitirdim. üç sıra oldu bakın burası. Düğmesini dikeyim. Öteki tekinde bir değişiklik var mesela sola göre. Onu da anlatacağım. Şöyle düğmesini bu şekilde üzerine dikiyorum. Evet, düzeltmeden hemen açtım kameramı. Siz de evinizdeki uygun olan düğmeden dikersiniz. Şimdi biz sol tekini yaptık botumuzun. Sol tekini yaparken kaç sıra bakayım, bir, iki, üç, dördüncü sıra mı? Buraya bak. Bir bakayım ben bir daha. iki, üç, dört. Şurada ipimizi koparıp eklemiştik. Oradan böyle kısaca söyleyeyim. Tersinden başlamıştık. Ondan sonra burayı yaptık, ördük hep beraber. Bunu biliyoruz. Ee, sağ tekinde nasıl yapacağız? Sağ tekinde de bakın arttırmadan bir, iki başlamışım ama düzünden. Düz şeklinden gidiyorum, geliyorum. Buradaki sekiz zincir çekip döne döne burayı üç sıraya çıkarıyorum. Buradaki ayrıntıya dikkat edin. Sol tekini tersinden başlıyoruz. Şu üst kısmını, sağ tekini düzünden başlıyoruz. Evet. Ondan sonra böyle güzel şirin patiklerimiz oluyor. Ben çok sevdim, çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve örersiniz. Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Daha önce de kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yaparak da bana bu şekilde sizler de destek olabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.